Efeler Belediyesi olarak Şevketiye Mahallesi'nde ejder meyvesi seramızı kurmuş bulunuyoruz. Ejder meyvesi çok yıllık bir bitki olup dikilen fidanlardan 10 yıla kadar verim alınmaktadır. Yaz sezonu içerisinde 4 sefer hasat yapılan ejder meyvesi her geçen yıl verimini arttırmaktadır. Tropik iklimi seven bu meyveyi Efeler ilçemizde yetiştirerek ilçemizin ikliminin tropik meyveler için elverişli olduğunu göstermek ve ejder meyvesini Efeler halkıyla buluşturmak istiyoruz.
Abicim bak, bu adamın bak rahat verin biraz. Söz alsın.
Bırak abi, onu getir dinle.
Bak bardak orada Mustafa, bırak onu. Bırak bir şey.
Tamam.
Bırak bir şey, bırak.
Tamam abi.
Ya istersen gitsin onları.
Tamam abi. Bak bunları.